Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Shopify'da Themeforest'tan satın almış olduğunuz bir temayı nasıl kurabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Aslında tüm satılan, yani paralı satılan tüm premium temalarda kurulum mantığı aynıdır. Bir kere bu videoyu izledikten sonra Shopify sitelerinizin temasını çok rahat bir şekilde kurabileceksiniz. Şimdi video içeriğine geçmeden hemen önce kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, ekstradan aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bu soruları çok dikkate alıyoruz. Geçen hafta 3 tane arkadaşımız sorusunu video şeklinde yanıtlayıp paylaştık. Şimdi video içeriğimize geçelim. Bizim bir Shopify sitemiz var. Bunda ücretsiz bir tane Sense teması mevcut. Shopify'in kendi temalarından. Gayet güzel bir tema. Ama biz ne yaptık? Gittik Themeforest'tan bir tane tema satın aldık. Roxy. Şimdi bu bir e-ticaret şablonu olduğu için ekstradan içerisinde 5, 20 tane, 30 tane bir sürü farklı şablonlar vardı. Şimdi biz buradan dosyaları bir indirelim. Dosyaları indir dedik. Şimdi bize sunduğu dosyalar ilk indirdiğimizde bu şekilde. Hemen dosyaları tanıtalım. Burada banner, iki tane Halloween banner'ı, bir de işte Kasım'la ilgili satış banner'ı var. Bunlar Figma dosyası, bir tasarım dosyası aslında. Figma programıyla açıp editleyip kullanabilirsiniz. Bunlara geçiyorum. Bunlar işinize gerekmiyor şu an, yani bizim tema kurmamızla alakalı bir durum değil. Beni oku ile ilgili işte dosyamız mevcut. Burada dikkat etmemiz gereken aslında Multi-Store Skins dosyası mevcut. Burada download linkleri var. Yani diğer temaların indirme linkleri mevcut. Bunları şu an açmıyorum. Videoda göstermek istemiyorum. Ekstradan buradan istediğim temayı hangisini kuracaksam, işte bir ürün satışıysa veya make-up malzemeleri satışıysa onunla ilgili temayı indirip kurabilirim. Ta ki bu satın aldığımız temanın bize sunduğu çeşitler mevcut burada. Info dosyası, tema ile ilgili detaylar, lisanslarımız, yani satın aldığımız lisanslarla ilgili bu dokümanımız var burada. Kurulum nasıl yapılacağı ile ilgili size burada kısaca özetliyor. Gerek yok, zaten videomuzu izledikten sonra çok rahat bir şekilde kuracaksınız. En sonunda da default bir tane skin dosyamız mevcut. Bu da mevcut bir tane temamızın 841'e 1 temamızın dosyasını yüklemiş. Burada hepsini aynı anda yüklemiyor. Çünkü bu dosyayı indirirseniz diyelim 10 tane farklı tema varsa 50 MB'dan 500 MB falan yapar. Yani ekstradan fazla bir indirme sunmuyor size. İstediğiniz hangisi sadece onu indirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi biz temamızı kuralım. Dosyamızı indirdik. Ha, bu arada Figma ile de ilgili şöyle. Mesela mevcut gördüğünüz gibi bizim temamızın Figma dosyasını da bu şekilde istediğiniz gibi buradan resmini indirip veya herhangi bir metinlerle ilgili düzenleme yapabilirsiniz. Kullanma yapabilirsiniz. Ta ki bu ihtiyacınız değil. Yani bizim şu an tema kurma ile ilgili herhangi bir ihtiyacımız yok. Bunu kapattık. Artık bunu da kapatabiliriz. Çünkü temayı nereden indireceğimizi de biliyoruz. Şimdi biz temamızı kuralım. Tema ekle diyoruz. Zip dosyası yükle. Dosyamızı seçelim.
Öncelikle dosyayı seçmeden hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bizim burada mevcut bir ürünlerimiz de var. Ürünlerimizi alalım. Nerede o ürünlerimiz? Şimdi ilk bir ayarlarımıza gelelim. Buradan dosyalar diyelim. Dosya yükle diyelim. Şimdi bizim burada gördüğünüz gibi bir mevcut web sitemiz var. Pardon, web sitemiz diyorum. Temamız var. Biz ta ki bu temamız Auto Parts olarak, aslında bu benim indirdiğim default tema değil. Ben o skin dosyasından bir tane araba teması ile ilgili, araba parçaları satışı teması ile ilgili bir temayı tekrardan indirdim. Bunu kullanmak istiyorum diye. Çünkü daha göze güzel geldi. Şimdi bizim buradaki dosyalarımızda gördüğünüz gibi bir image dosyamız var. Burada resimlerimiz var. Hemen bunları bir yükleyelim. Daha temayı yüklemedik bu arada. Sadece ilk resimlerimizi yüklüyoruz. Şimdi resimlerimiz gördüğünüz gibi yüklendi. Son bir tane resmimiz kaldı gözüküyor. Evet, logomuz dahil resimlerimiz yüklendi. Şimdi buradan çıktık. Resimlerimiz yüklendi. Ürünlerimizi de yükleyelim. Şu an ürünlerimiz yok. Ürünleri de içe aktar diyerek buradan bizim ürün export dosyamıza yükleyip devam edelim. Burada gördüğünüz gibi ürünlerimiz mevcut geldi. Sırayla buradan kayabilirsiniz. Ta ki ben hiç okumadan devam ediyorum. Ürün yüklemek biraz zaman alabiliyor bazen. Biraz bekleteceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünlerimizin hepsi eklendi. Ekstradan ürün resimlerimiz de artık sisteme düştü. Şimdi ne kaldı geri? Resimlerimizi yükledik. Ürünlerimizi içeri import ettik, yükledik. Son olarak temamızı kurmak kaldı. Tekrardan online mağaza temalar butonuna geliyoruz ve buradan tema ekle deyip zip dosyası yükle diyoruz. Seç diyelim. Bizim buradan kullandığımız Auto Parts şeyimizde. Burada gördüğünüz gibi tema dosyamız zip olarak mevcut. 1.2 KB. Aç diyoruz. Temamızı yükle diyoruz. Temamızın numarası da tema 867 idi. Şu an temamız yüklendi. Tüm ayarların oturmasını bekliyoruz. Evet, şu an temamız geldi. Yayınla dediğimiz gibi artık temamız aktif olarak yayınlanacak. Yayınla diyelim. Şu an gördüğünüz gibi zaten resimlerimiz de gözüküyor çok güzel bir şekilde. Temamızı ön izle diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar logomuz var, menüler, her şeyimiz çok rahat bir şekilde. Burada gördüğünüz gibi kategori resimlerimiz var. Bunlar yok. Haliyle dosyamızda da yoktu. Oraya kendiniz ekleyebilirsiniz. Problem değil. Blog kısmımız da boş olduğu için blog yazılarımız da gözükmüyor. Bunlar gayet normal çünkü içerik yok. Mesela biz buradan bir koleksiyona bir tıklayalım. Bakalım ürünlerimiz var mı?
Evet, buradan tüm ürünlerimizi tıklayalım. Gördüğünüz gibi bir tane ürünümüz buradan mevcut. Hatta şöyle kataloğumuza bir tıklayalım. Farklı ürünlerimiz var mı? Evet, gördüğünüz gibi ürünlerimiz de içeri gelmiş. Buradan tıkladığımız gibi ürünü sepete ekleyebiliyoruz. Ekstradan buradan ürünümüzü büyütebiliyoruz. Temanın özelliklerine göre şekilleri değişiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tema kurmak bu kadar basit. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Tekrardan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.